Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, iki bin sekiz yılında yaşanan emlak krizini önceden doğru bir şekilde tahmin ederek büyük bir servet kazanan ve son zamanlarda kripto paralara yoğun ilgi duyan, dünyaca ünlü hedge fon yatırımcısı Michael Burry'nin, Bitcoin ve kripto paraların geneliyle ilgili yapmış olduğu önemli bir değerlendirmeye yer vereceğim. Global anlamda kendini ispatlamış önemli analistlerin başında gelen Michael Burry, geçtiğimiz Ağustos ayında elinde bulundurduğu bir hisse hariç tamamını satmış ve hemen hemen tamamen nakite geçmişti. Burry'nin sattığı hisse senetlerinden bazıları ise Apple, Warner Brothers, Meta, Google ve Alphabet gibi önemli şirketlerden oluşuyor. Burry'nin bu hamlesinden sonra yaptığı açıklama ise oldukça endişe verici. Burry yaptığı açıklamada, hisse senedi piyasaları ve kripto para piyasasında sanılanın aksine henüz dip seviyelerin görülmediğini ve dibi görmemiz için büyük bir çöküşün daha gerçekleşeceğini belirtti. Dünyadaki önemli krizlerde doğru tahminler yaparak milyonlarca kişinin hayranlığını kazanan Burry, son zamanlarda sürekli yeni bir çöküş olacağı konusunda yatırımcıları uyarıyor. Bunun haricinde kripto para yatırımcılarına da dikkat çekici bir şekilde düşüşe hazırlanın mesajı veren ünlü analist, yaşanabilecek olası çöküşten sonra, ucuza alım fırsatının oluşacağını ve yeni bir boğa trendinde gerçek dibi satın alan yatırımcıların büyük bir servet edineceğini düşünüyor. Son zamanlarda Amerikan Merkez Bankası Fed'in, enflasyonu dizginlemek için yapmış olduğu şahin açıklamalar ve süregelen faiz artırımlarının yanı sıra, resesyon beklentileri ve bununla beraber global piyasalardaki belirsizlik, ünlü analistin bu düşüncesini destekler nitelikte. Bu durumda yapılabilecek en mantıklı hareketin ise genel trend takibinin yapılması olduğunu düşünüyorum. Yeri gelmişken bir konuda takipçilerimi uyarma ihtiyacı duyuyorum. Düşüşlerde yukarıdan maliyetlenen yatırımcılar, eğer yatırım yaptığı kripto paranın geleceğine inanıyor ve uzun vadede yüksek potansiyel taşıdığını düşünüyorlarsa, alt seviyelerden yeni alımlarla bir miktar maliyet düşürme yoluna gitmeleri oldukça mantıklı. Ancak esas dikkat edilmesi gereken konu ise, bu maliyet düşürme sonucunda aynı zamanda büyük bir risk alındığıdır. Bu konuyla ilgili yeni bir içerik hazırlayıp sizleri elimden geldiğince bilgilendirmeye çalışacağım. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.